Bugün burada binlerce arkadaşımız, partililerimiz karanfillerle geldi. Hiç kimse kavgaya, gürültüye, patırtıya gelmedi. İktidarın, bakanın, valinin ve başbakanın savunması gerçekten son derece komik. Biliyorsunuz Taksim alanlarında yılbaşlarında etkinlikler yapılıyor ve gece saatleri yapılıyor. Siz binlerce insanın gece güvenlik önlemini alabiliyorsunuz da gündüz bu işe öncülük yapan sivil toplum örgütlerinin kimler olduğu belli. Eğer gerçekten bu önlem alınamayacak bir durumdaysa o zaman iktidar zaten bitmiştir. Keza maç şampiyonluklarında sabahlara kadar bu Taksim Meydanı kullanılıyor. Israrla böyle bir direnç göstermesini anlamış değilim. Burada iktidarı şiddetle kınıyorum.
Peki. Sayın Gürsel çok teşekkür ederiz. Gürsel Tekin çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum size. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Programımıza katıldığınız için iyi akşamlar.
Örneğin Avusturya'da futbol şampiyonası var. Başarı elde ettiğimiz zaman Taksim Meydanı'nda kutlama olmayacak mı? Hepimiz orada olacağız.
Evet.
Yani
Şimdi ama politik tarafı olmayınca kutlamalar birazcık daha <laughs> rahat oluyor galiba.
hayır. Ama hayır, bu tabii ki. Bu da bir şölendir. Bunu öyle görmek lazım.
Evet. Zaten o bütün sorun orada galiba.
Bir emeğin şölenidir. Evet, emeğin şölenidir.
Evet.
Orada sanatçılarıyla, hatta siyaset adamlarının dışında devlet adamlarının tamamının katılacağı bir şölendir. Yani ben öyle bir Mayıs özlüyorum ki başbakanın katılacağı, valinin katılacağı bir Mayıs. Hep beraber kol kola olalım. Bu bir emek bayramı. Evet. Diğer bayramlardan bir farkı yok bunun. Bunu bir bayram olarak özümseyelim, içimize sindirelim, bunu kabullenelim. Onun için yani 1 Mayıs kesinlikle bir kere tatil olmalı. Yani o gün resmi bir tatil olarak ilan edilmeli. Ve ötesinde de kesinlikle Taksim'de, gelecek dönemde de, yani ben bugünden de söylüyorum. Yine bizim konfederasyonlarımız, üç büyük konfederasyonumuz, biz Taksim'de kutlamak istiyoruz dedikleri gün yine ben oradayım.
Anladım. Peki.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak oradayız.
Şimdi Sayın Görgün sizle devam etmek istiyorum. Tabii ki DİSK'in tarihini biliyoruz. Yani DİSK'in mücadelelerle dolu bir tarihi var. Sadece DİSK'in değil, tüm sendikal hareketin Türkiye'de mücadelelerle dolu, kazanımları elde etmek için yoğun mücadeleler verdiği bir tarihi var. Ancak özellikle 80 sonrasında giderek sendikasızlaştırmanın da etkisiyle Türkiye'nin apolitikleşme sürecinde ne yazık ki eriyen bir sendikacılığımız var. Yani üye sayısı olarak pek sayılara vurmak istemiyorum işi ama etkisi ve gücü olarak da 1980 öncesinin DİSK'i değil hiç şüphesiz. Günümüzde giderek zayıflıyor. Şimdi bu son 1 Mayıs acaba bu işi biraz tetikledi mi, biraz bir rüzgar yarattı mı? Yani yasaklandıkça Sayın Nail Gürel'in dediği gibi artan bir öfkeden, artan bir coşkudan, heyecandan söz edilebilir mi? Şunu demek istiyorum. Geçtiğimiz 1 Mayıs'larda hani yüz binler gelecekti, Taksim'e gelecektik falan deniyor ama geçtiğimiz 1 Mayıs'larda Kadıköy'de yapılıyordu ve ne yazık ki çok büyük katılım olmuyordu. Bunu neye bağlıyorsunuz? Türkiye'de sendikal harekete gelmek istiyorum. Sendikal hareket eriyor mu?
Tabii Türkiye'de sendikal hareket önemli ölçüde eridi. Fakat sendikal hareket artık Türkiye'de birkaç yıldan beri çok ciddi bir biçimde toparlamak sürecindedir. Çünkü uygulanan politikalar, özellikle IMF politikalar diyoruz ona, onlar işçi sınıfına bir gerçeği dayatmıştır ve örgütlenme zorunluluğunu dayatmıştır. Bunun belirtileri görünüyor. Dolayısıyla bu gerilemiş olması bir kayıptır ama işçi sınıfı bunu sendikal anlamda geri kazanacaktır. Önümüzde böyle bir süreç vardır. AKP hükümetinin yaptığı şey de aslında yapmaya çalıştığı biraz da budur. Yani işçi sınıfını denetim altına almak, baskı altına almak, korkutmaktır. Zaten bunu 1 Mayıs öncesinde de çok açıkça görüyoruz. Gelinen nokta DİSK'in binasının içerisine gaz bombası atmayı, defalarca atmayı hiç kimse bize izah edemez. Yani bu Taksim'e yürüyeni engellemekle ilgili bir şeydir. Değildir yani. Bu baskı, gözdağı ve bundan sonraki sürece ilişkin bir süreçtir. Aynı zamanda tabii öte yandan da AKP'nin şöyle bir taktiği vardır. Bütün demokratik kitle örgütleri ve sendikalar üzerinde bu vardır. Ya güdümüne, tahakkümüne alacaktır, rotasını alacaktır, yörüngesini alacaktır. Ya da zorbalıkla boyun eğdirecektir diyor. Bize dayatılan bu 1 Mayıs'ta bu olmuştur. Biz bunu asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Halkımız da bunu görmüştür, değerlendirecektir. Bundan sonraki süreç aslında bu tip ceberrut ve antidemokratik uygulamaları, bu zorba, çılgın uygulamaları yapanların toplumda bir karşılık siyasetinde bulmasıdır, hukuken bulmasıdır. Biz bu süreçler için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Herkes rahat olsun. Bugün Türkiye'de bu suçlanan konfederasyonların sağduyusuyla ve hükümetin yarattığı provokasyon ortamına rağmen bu 1 Mayıs başarıyla geçmiştir ve herkes hükümetin elbette yani şöyle başarıyla geçmiştir, kan dökmeye gelmiştir orada ya provokasyon ortamı.
Başarıyla geçmiş midir sizce? Hayır yani. Ha, kan dökmeye. O anlamda değil.
Biz bunu engelledik burada.
Anladım. Tamam.
Evet.
Tamam. Devam edeceksiniz. Bir reklama daha gitmemiz gerekiyor. Programımız uzun olduğu için affınıza sığınarak. Sevgili izleyenler, reklamlardan sonra şimdiki zaman devam edecek. Olaylı ve gergin 1 Mayıs'ı konuşmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın lütfen.
Şirin Sever ve Ali Saydam'ın sunduğu Bildiğin Gibi Değil'e bu hafta Houston Film Festivali'nden iki ödülle dönen sanatçı Mahsun Kırmızıgül konuk oluyor. Yazdığı, yönettiği ve oynadığı Beyaz Melek filmiyle sinema çevrelerini şaşırtan sahnelerin ve arabesk müziğin başarılı ismi Kırmızıgül, başarısının tadını Bildiğin Gibi Değil'de çıkaracak. Yaşadıklarını, yeni projelerini, hedeflerini ilk kez bu programda anlatacak.
Çarçur, harvur, çarçur.